Herkese merhabalar. Umarım herkes çok iyidir son görüşmemizden bu yana. Bugün yeni videomuzda sizlerle bir konuyu konuşacağız. Bu konu mezun olduktan sonrasında iş bulmakta zorlanmamak için okul dönemini nasıl geçirmemiz gerekiyor? Bunları konuşacağız. Bu videoyu neden çekmeye karar verdim? Aslında konusu şuradan aklıma geldi. Çünkü ben de üniversitede öğrenciyken çok da bilinçli okumadım bazı şeyleri ve mezun olduktan sonra iş ararken vesaire de kendi kendime aslında bunları yapsaydım daha iyi olabilirdi. Bunlar daha benim işime yarardı. Keşke bu bakış açısıyla okusaydım dediğim bazı şeyler oldu. O yüzden siz de benim gibi zorlanmayın diye bu videoyu çekiyorum. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak size vereceğim tavsiyelerden bir tanesi şu. Yapabildiğiniz kadar çok staj yapın. Staj yapmak biraz zor bir konu. Yani özellikle Türkiye'de, çünkü şöyle, devlet her stajı karşılamıyor. Ancak zorunlu staj olursa karşılıyor. Ve şu anda da üniversite öğrencilerinin çalıştırabilmesi için işverenlerin asgari ücret ödemesi gerekiyor. Bunu da kendi cebinden çıkarması lazım. Ama bunları bulmak imkansız değil. Nerelerden bulabilirsiniz? Mutlaka okulunuzun yönetiminden destek isteyin. Bu arada arayacağınız kaynaklar LinkedIn'de staj ilanları olabilir. Kariyer.net'te staj ilanları olabilir. Bunlara bakabilirsiniz. Ama daha çokçası genellikle okullarla iletişim kurar firmalar. O yüzden mutlaka kendi bölüm başkanınızla iletişim kurmayı unutmayın. Zorunlu stajlarınızı da öncesinden aramaya başlayın mutlaka. Çünkü bazen dolabiliyor. İyi şirketler önden kapatıyorlar zaten. Aynı zamanda LinkedIn'den benim gibi sektörde çalışan insanlara da yine yazabilirsiniz. Özellikle istediğiniz spesifik firmalar varsa onların çalışanlar listesine girin. Mutlaka insan kaynak isimleri yazar orada. Onlara mesaj atıp ulaşmaya çalışabilirsiniz ya da direkt olarak tasarımcısının ismini bulabilirsiniz markanın. Bu şekilde insanlarla kontağa da geçerek stajyerleri bulabilirsiniz kendinize. Zaten bu çabaya girdiğinizde en önemli şey kendinizin istekli olduğunu göstermek. Çünkü genellikle stajyerlerin çoğunlukla zorunlu geldiklerinden dolayı çok isteksiz olurlar ve genel köşeye gidip böyle saklanmaya çalışan çok stajyer <laughs> oluyor. Bunu ben de stajyerken diğer gelenlerde gördüm. Ama şunu söyleyeyim. İş bulurken zorlanmamak için en önemli şeylerden bir tanesi oradaki insanlarda iyi bir intiba bırakmak. Mutlaka gününüzü dolu dolu geçirmeye çalışın. Sizden bir şey istenmese bile siz kendiniz gidip mutlaka benim yapabileceğim bir şey var mı diye sorun. Diğer departmanlara da sorun. Kendi departmanınızla da sınırlı kalmayın. Ne kadar istekli ve hevesli olduğunuzu mutlaka gösterin. Emin olun insanların aklında kalacaksınız. Çünkü bu şekilde işler ilerliyor. Siz ne kadar mutlulukla ve kendinize adayarak işinizi yaptığınızı gösterirseniz hiçbir sorun olmaz. İşi doğru ya da yanlış yapın. Burada hiçbir sıkıntı yok. Çünkü stajyersiniz zaten. Kimse sizden mükemmel bir iş beklemeyecek. Bir şeyleri öğrenmeye çalışın. İşte bir programla kullanılıyor. O nasıl kullanıldığını gidin sorun. Kimse size eminim ki bir rahatsızlığı <laughs> olmadığı sürece büyük olasılık zihinsel olarak Kimse şu an niye bana bunu sordu demez. Mutlulukla anlatır. Bana da bir soru sorulduğunda ben de mutlulukla cevap veriyorum. Çünkü karşımdaki kişinin o işine olan sevgisini gösterdiğini anlıyorum. O yüzden hiçbir çekinceniz olmasın. Firmalardaki insanlar da bir dönemler sizin gibi stajyerdi. Sakın çekinmeyin. Kendinizden emin bir şekilde gidin. Orada vakit geçirin. Önemli olan zaten atmosferi yaşamak. Oradaki iş akışını gözlemlemek. Çünkü okuldakinden çok daha farklı bir şekilde hayat ilerliyor. Hem bu konu size de bir fikir verir. Mesela kendi stajlarımdan örnek vereyim. Birinci sınıftayken erkek giyim istiyordum. O yüzden de bir erkek giyim markasında ilk stajımı yaptım. Bunun için biraz akrabalarımı işin içine sokmam gerekti. Çünkü gerçekten dediğim gibi ha deyince staj bulması kolay bir şey değil. Bir de nereden arayacağımı da hiç bilmiyordum o dönemler. Dediğim gibi kendi hayatımdaki şeylerden örnek verecek olursam 2 ay bir fiil günde 10 saat orada mesai vardı. Gittim geldim o erkek giyim firmasına ve oradayken şunu fark ettim. Aslında ben o kadar da fazla erkek giyime yatkın birisi değilim. Onu fark ettikten sonrasında benim de planlarım değişti. Ve bunları fark etmek güzel bir şey. Çünkü okuldan mezun olup da iş aramaya başladığınızda bunları fark etmektense bence öğrencilik döneminde bunu fark etmek her zaman için daha iyi bir opsiyon. Bu arada staj görüşmelerinize giderken önden bir görüşme yaparlar. Sizi bir görüşmeye çağırırlar genelde. Götürmeniz şart değil ancak okulda yaptığınız bir koleksiyon hazırlama projeniz olsun. Mutlaka o tarz şeyler okulda yaptırırlar. Onları da götürürseniz yanınızda çok iyi olur. Çünkü görsel şeyler her zaman için insanları daha iyi etkiler. Yani özellikle de çok istediğiniz bir yerse hani olmasını çok içinizden geçiriyorsanız mutlaka götürün derim. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim. İş hayatının %90'ı network. İşinizi ne kadar iyi yaptığınız değil, o network'ü ne kadar canlı tuttuğunuz. Bu tartışılmaz bir şey. Stajlarınızda tanıştığınız insanlarla network'ünüzü kesmeyin. Bu insanları LinkedIn'den bulun, ekleyin. Ara ara onlara mesajlar gönderin. Yani bayramlarını kutlayın, seyranlarını kutlayın. Bir şekilde iletişimde kalın. Bu zaten sadece moda tasarımla alakalı bir şey değil. Bu bütün sektörler için geçerli bir şey. Buna örnek olarak şunu da vereceğim. Networking eğitimi bana daha öncesinde çalıştığım şirketlerden bir tanesinde eğitim olarak verildi. Birisiyle nasıl bağlantıyı tutarsın, iş hayatındaki bağlantının önemi nedir, neden iletişimde kalmamız gerekiyor, bununla ilgili düşünün bir eğitim bile verildi. O yüzden bu size hani öyle çıkarcı bir şeymiş gibi gelmesin. Bir örnek daha verecek olursam, ben de mesela eski çalıştığım insanlarla network'ümü canlı tutuyorum ama tabii ki de çıkar ilişkisinden dolayı değil. Çünkü bazen şöyle bir şey oluyor. İlk başlarda ben çok çekingendim ve aslında bu insanlar benim aklıma hep geliyorlar. Ama ya şimdi ne alaka bu kız, ya beni hatırlamazsa, ya ben ona rahatsızlık verirsem gibi bir durum insanın aklına geliyor. Aslında öyle bir şey yok. Bana da eskilerden birisi yazdığında mutlaka seviniyorum. Hani hoşuma giden bir durum. O insanı hatırladığınızı da belli eden bir şey. Ara ara kendinize hatırlatmak her zaman iyidir. İnsanlarla olan ilişkinizi diri tutar. Sektörle ilgili bilgilerinizi yeniler. Nerede ne oluyormuş, hangi firma ne durumdaymış, bunları da öğrenirsiniz. Ve sizin de kendi planlarınız için size bir ışık tutar. Yarın öbür gün o insanlar sizin aslında istediğiniz bir firmaya geçmiş olabilir. Ona bir merhaba deme şansınız daha yüksek olur. O yüzden Sakın burada yaşandı bitti, bir daha görüşmeyiz zaten diye düşünmeyin. Aynı zamanda tekstil piyasası oldukça küçük bir sektördür. Zaman ilerledikçe zaten çok daha iyi göreceksiniz bunu. Mutlaka o ya da bu şekilde herkes herkesi tanıyor arkadaşlar. O yüzden mutlaka davranışlarınıza da dikkat edin derim. Çok fazla hani böyle diklenme ya da çok ani fevri tepkiler vermekten de mutlaka kaçının. Bir başka konuysa her zaman için şunu aklınıza bulundurun. Evet, ilk işinize girerken portfolyoma ne koyacağım, ay işte benim bir şeyim yok diye düşünmeyin. Stajlarınızda yaptığınız işlerinizden eğer örnekler varsa onları almaya çalışın. Okulda yaptığınız projeleri yaparken her zaman için şunu göz önünde bulundurun. Mesela ben o kadar göz önünde bulundurup da kayıt almamıştım mesela. Projeleri yaparken ki anlarımı çekebilirmişim. Çok az bir video var. Okulda geçirdiğimiz dönemlere dair çok az fotoğraf çekmişiz. Mesela ilk portfolyoma bunları koyabilirdim. Ya da bazı projelere daha çok önem verebilirdim. Tık daha derinleştirebilirdim. Mesela kumaş örneklerini saklayabilirdim ki portfolyoya yapıştırayım. Hiç bunu hesap etmemiştim. O sırada aslında ödev vereyim, geri alayım, notum gelsin diye bakıyorsunuz. Ama daha sonrasında bunlar ilk işinize hazırlanırken sizin için önemli şeyler oluyor. O yüzden mutlaka portfolyonuza koyabileceğinizi düşündüğünüz şeylere birazcık daha yatırım yaparak ilerleyin. Gelelim bir diğer konuya ise. Bu konuda yarışmalar. Ya tabii ki ben de mesela Koza'ya falan başvurmadım. Ama bu yarışmalar güzel yarışmalar ve sizi ön plana çıkarabilecek şeyler. Eğer şansınız olduğunu düşünüyorsanız mutlaka ve mutlaka başvurun. Ve herkes Koza kazanmak zorunda değil. Bu arada küçük küçük de olsa bir sürü yarışma düzenleniyor. Mutlaka bunlara da katılın. Mesela ben de öyle bir yarışmada birinci oldum mesela. Bu benim için çok gurur verici bir şey. Dediğim gibi birazcık daha çekinceleri olan, işte ya ben yapabilir miyim, emin değilim diye düşünen birisiydim ama yapıyorsunuz. O saatten sonrasında sizin de özgüveniniz yerine geliyor ve ilk işinizi bulurken de bunlar portfolyonuzda güzel yerler kaplıyor. Yani şu anda mesela iş görüşmesinde hiç konusu bile geçen bir konu değil o yarışmayı kazanmış olmam. Çünkü üzerine başka başka şeyler koydum ama o dönemler için boş olan o CV'mde güzel bir yer kaplamıştı. Bunun dışında sektöre dair bilgiler edinmek, yani bunlarla ilgili yazıları okumak, genel olarak moda dünyasına hakim olmak çok önemli. Mutlaka marka bilirliğiniz olsun. Hangi markada kimler var, hangi tasarımcılar önde. Şimdi bunları nereden takip edebilirsiniz? Business of Fashion diye, BOF diye geçer. Bu videonun altına linklerini koyabilirim. Business of Fashion'ın Instagram sayfası da var. Aynı zamanda haber bültenine üye olursanız size böyle kısa kısa haberler gönderiyor. Ücretli bir kısmı ama yani haberin devamını okumak isterseniz ücretli kısma giriyor ama olsun, yine de başlıkları bile görmeniz sizin için kafanızın arka planında bir şey oluşturur. Onun dışında Women's Wear Daily var. Amerika'da ünlü bir moda dergisidir bu da.
Vogue USA'in hesabını takip etmenizi tavsiye ederim. Güncel haberler ve aynı zamanda yine içerikler için. Onun dışında güzel hesaplar var. Databot Make It Fashion diye bir hesap var mesela. Onu mutlaka takip edin. Yine birkaç tane daha hesap var. Onları da bu videonun altına koyacağım. En azından moda dünyasında işte dünyada ilerleyen trendlere ve birçok konuya dair size fikir verecektir. Aynı zamanda mesela daha streetwear, işte daha böyle Bershka, Stradivarius gibi markaları hedefliyorsanız, daha genç bir el yazınız varsa mesela onlar için de TikTok gibi kaynakları takip etmenizi tavsiye ederim. Bunlar her zaman için konuşurken cümlenin arasında bile geçirseniz size bir şey katacak şeyler. Aradaki farkı gösterir bu. Bir başka konuysa eğer yapabiliyorsanız yurt dışındaki sertifika programlarına katılın. Gidip full üniversite okumak gibi değil, çok güzel sertifika programları oluyor. İyi bir üniversiteye gidin ama yani iyi bir moda okuluna gidin daha doğrusu. İyi bir moda okulunun böyle daha ekonomik olması için söylüyorum. 1-2 aylık moda programları olabilir. Hani bu da size çok şey katar. Eğer öğrenciyken zaten bunu yapamazsınız bile hiç üzülmeyin. Çalışırken de sonuçta para kazanacaksınız ve o parayı kenara atıp iş yerlerinden kariyer arası talep edebilirsiniz. Tabii birinci senenizde belki olmaz bu ama birkaç sene geçtikten sonrasında o iş yerinden ve sizin de zaten eforunuzu gördükten sonrasında belki de sizin iş yeriniz size sponsor olarak sizi böyle bir şeye yönlendirebilir. Yani siz bunu talep edebilirsiniz. Masraflarınızın karşılanması vesaire, eğitiminizin karşılanması gibi bir şey. Ve bu şekilde de yurt dışına gidip kısa da olsa bir sertifika programına katılabilirsiniz. Bu da yine size bir sürü şey katacaktır. Ve diyelim ki stajda bulamadınız. Hiçbir şekilde moralinizi bozmayın. Şöyle söyleyeyim, moda odağınızsa bunun etrafında gezinin. Atıyorum bir moda ile alakalı bir ajansta da çalışabilirsiniz. Başka bir yerde de çalışabilirsiniz. Hatta böyle bunları farklı farklı ille de tasarım olmayan şeylerde staj yapmak, küçük çalışmalar yapmak, bir iki ay gidip gelmek falan, o ortamlarda bu havaya solumak sizin ufkunuzu geliştirir. Hatta belki de diyebilirsiniz ki ya aslında ben tasarım tasarım değil de belki işte moda pazarlaması kısmında kendimi daha iyi hissediyorum. Ben aslında şunda daha iyi olduğumu hissetmeye başladım. Sizin ufkunuzu geliştirecek bir şey bu. Kendi hayatınızı ve kariyerinizi daha erken fark ederek planlamanıza sebep olur. Benim de yaptığım şeylerden bir tanesidir bu. Çünkü ben New York'tayken mezun olduğumda iş bulamamıştım ilk başta. Çünkü bir senelik çalışma iznim vardı ve bir senenin sonunda Türkiye'ye dönmem gerektiği için maalesef moda tasarımı kısmından iş bulamadım ve bir şekilde de çalışmam gerekiyordu. Çünkü eğer çalışmazsam da bu sefer çalışma iznim iptal olacaktı. Ben de bir gün böyle gezinirken <laughs> Victoria's Secret'e denk geldim. Victoria's Secret'ın da o zamanki en büyük mağazasıydı dünyadaki ve Victoria's Secret'ın da Victoria's Secret olduğu bir dönemdi. Mağazada gezinirken bir anda böyle mankenlerin falan üstlerine başlarına kaymış olduğunu fark ettim. Ben dedim ki aslında bu işe başvurabilirim. Ama satış görevlisi olarak mesela başvurmuştum orada. İş görüşmesi yaparken bana işte ben moda tasarımında mezun olduğum ve işte neden bu işi istedim dediklerinde de mankenlerin üstleri başları da düzgün değil deyince Dediler ki aslında o zaman sen visual merchandiser olabilirsin. Burada da zaten pozisyon açığı var. İstersen seni oraya yönlendirebiliriz. Ben de seve seve dedim. Ve bu şekilde benimle bir süre sonrasında tekrardan iletişime geçtiler ve dediler ki pazartesi günü gel başla. <laughs> Ve bu şekilde ben mağazada çalışmaya başladım. Buradaki deneyimim zaten bambaşkaydı. Mesela baktığınızda hani görselcilikle moda tasarımı ne alaka diyebilirsiniz ama bana o kadar çok şey kattı ki şu anda hala da ben kaç senedir bu işi yapıyorum. Kendi işimde kullandığım birçok şeyi oradaki deneyimlerim yardımcı oluyor. Mesela orada ben mağazacılığa dair de bir sürü şey öğrendim. Bir ürünü satmakla da ilgili bir sürü şey öğrendim. Mağaza düzeniyle de alakalı bir sürü şey öğrendim. Görsel pazarlamayla ilgili bir sürü şey öğrendim. Bana bambaşka bir bakış açısı kazandırdı. Şöyle ben bayağı bir heyecanlanmıştım. Yani hani nasıl olacak şimdi, ben bir Türk'üm, işte İngilizcem yeterli olacak mı, işte benden memnun kalacaklar mı, bir sıkıntı yaşayacak mıyım, orada ezilecek miyim, büzülecek miyim gibi böyle bazı bir streslere girdim her zamanki gibi. Kafamda kurma ustası olduğum için. Ama hiç umduğum gibi bir deneyim olmadı. Size şunu söyleyeyim, ne yaparsanız yapın ama işinize saygı duyarak yapın. İşini iyi yapan insanların kendine saygısı olduğunu belli ederler ve bu dışarıdan fark edilen bir şey. Siz belki fark edilmiyor diye düşünebilirsiniz. Ama herkes işte aynı çıtayı koyuyorsa siz onun üzerine bir çıta daha koyun. Emin olun ki o fark ediliyor. Bir kişi tarafından fark edilmese de diğer iki kişi tarafından mutlaka fark ediliyor. Ve benim de oradaki çabam fark edildi. Şöyle söyleyeyim, mesela mağazada çok uzun zamandır çalışan insanlar vardı ve terfi bekliyorlardı. Mesela bir kız vardı, 2 senede çalışıyordu. Ama dediğim gibi işte görevi dışında hiçbir şey yapmıyor. Terfi alamadığı için de bayağı bir agresifleşmiş durumdaydı. Ancak beni yaklaşık sanırım 3. ayımda falan terfi ettirmeye kalktılar. Ama ben bunu kabul etmedim. Çünkü o dönem biraz böyle yine moda tasarımdaydı aklım. Diyordum ki işte bir yerden belki bir iş çıkar falan, onu bekleyeyim. Çünkü buradaki iş part time, işte full time'a geçersem şimdi yarıda bırakamam. O yüzden ben bunu kabul etmedim. Bir yandan da iyi oldu zaten. Stella'ya da gidiyordum çünkü. Yine de o bana teklif edilen pozisyonun görevini kabul etmiş oldum. Yani şöyle söyleyeyim, geçici olarak ben dedim siz birisini bulana kadar ben bu işi yaparım ve bayağı da uzun sürdü aslında oraya birisini bulmaları. Ama ben yine de keyifle yaptım. İşte neler yapıyorduk? Bu işe geçtikten sonrasında ben iç çamaşırından beauty'ye geçmiş oldum. Beauty'de bütün 3 katlıydı orası. AVM gibi bir mağazaydı zaten. Yaklaşık 600 kişi çalışıyordu mağazada. Yani tamamen kendi başına bir şirketti orası. Benim görevim oraya gelen bütün reklamları kontrol etmek. Yani işte böyle bütün afişleri gönderiyorlar. Sonrasında o afişlerin imhası, aşırı geniş büyük afişler var, küçükleri var, şu kadarcık olanları var. Hepsinin kullanım yerleri farklı ve her gün kontrol ediyorsunuz. iPad'den o gün hangi reklamlar çıkacakmış, hangi kampanyalar var. Ona göre değiştirmeniz gerekiyorsa o 3 saat içerisinde bütün reklamları değiştirmeniz gerekiyor. Böyle devasa tavana kadar olan acayip yüksek merdivenler vardı mesela. O merdivenleri çıkarıyordum tek başıma, koyuyordum, yukarı kata çıkıyordum, vakumlu şeyle çekiyordum, içindeki büyük afişleri değiştiriyordum. Baya zor bir şey aslında ama ben bunu çok keyif alarak, başka bir heyecan duyarak yapıyordum. Makyaj çantaları, işte birçok şeyin, parfümler, onlar bunlardan böyle güzel büyük Kocaman görseller yaratıyorduk. İşte hepsini birbirleriyle kombinleyerek onları öğrenmiştim. İlk başta yaparken çok zorlandığım bir şey. Sonrasında böyle gözünüz kapalı yapıyorsunuz. Ve aynı zamanda bu zaten bu iş sizin ileride tasarımcı olduğunuzda da kendi işinizi sunmanızda işe yarıyor. Ya mesela değişik şeyler de yaşadık. Victoria's Secret melekleri de bildiğiniz gibi o dönemler çok ünlülerdi. Bir gün hiç unutmuyorum, böyle gitmiştik. Bizim overnight'larımız olur. Yani gece çalışması. Akşam 9'da giderdiniz, sabah 9'a kadar sürerdi. Zar gecesinden başlayarak iki gecede anca değiştirirdik. Yani çünkü 2 haftada bir yeni koleksiyon gelirdi. Bunlardan bir tanesinde yine böyle işte gittim. Gennaro diye bizim bir visual merchandising müdürümüz vardı. Gennaro bizi böyle topladı tabii, biz kalabalık bir ekibiz. Herkesin ilgilendiği alanlar farklı. Mesela ben beauty'deyim. Beauty'de 3 kişi daha var benimle birlikte çalışan. Diğer birinci kattaki iç çamaşır kısmıyla ilgilenen ayrı, ikinci kattaki ayrı, pink ayrı falan böyle ayrılıyor. Baya bir kalabalık ekibiz. Bu akşam da önemli bir şey var. Madame Tussauds'dan Adriana Lima'nın heykeli gelecek ama mankene bakmak kesinlikle yasak. Şimdi bu çok enteresan bir şey yani, nasıl mankene bakmayalım? <laughs> Sakın dedi, hani o buradan geçiyor olsa bile kafanızı çevireceksiniz dedi. Tamam dedik, işte indik. Sonra bir süre sonra gerçekten Madame Tussauds'un ekibi geldi. Bayağı da kalabalık bir şekilde geldiler. Onu kuruyorlar ama fark ediyorsunuz yani heykelin kafası yok. Heykelin kafasını son ana kadar takmadılar. Bu bayağı enteresan bir şeydi. Bir de böyle etrafını komple perdeyle çevrelediler. Ama işte bir türlü emin olunamıyor. İşte ışıkların yerlerinden emin olunamıyor. Biz tekrardan çekiyoruz. Bir de onun böyle Victoria's Secret'ın böyle devasa ahşap masaları vardır. O masalar oradan oraya çekiliyor, oradan oraya çekiliyor. Arkasındaki iç çamaşır şeyleri değişiyor. Yok ekip yine emin olamıyor, tekrar değiştiriyoruz. Yani canımız çıktı bütün gece. Ve böyle Adriana Lima sabah gelecek diye de yani nefesler tutuldu. Ben de Adriana Lima'yı çok görmek istiyordum. Sabaha kadar beklemiştik. Neyse, Adriana Lima'yı gördüm ve çıktım gittim. <laughs> Onun dışında başka şekilde yine kendisi vesaire işte mağazaya çok gelen ünlülerden diyebilirim. Çünkü özel eventler oluyordu onlara özel. Satışla alakalı. Sadece bu değil. Çok büyük kampanya dönemlerindeki mağazaların halini görmeniz. Black Friday olsun. O kapıdaki kuyruklar, içeriye hınca hınç insanın gelmesi. Şunu da öğreniyorsunuz. Yani bir marka değeri yaratmanın ne kadar büyük bir şey olduğunu. Mesela Black Friday'de vesaire hani hatırlıyorum 15 dakika içerisinde falan o bütün iç çamaşır standlarının boşaldığını, benim koşa koşa depoya gidip çantaların içerisinde bakmadan böyle ne varsa alıp aşağı indirdiğimi, daha ben çekmecelere koyamadım. İnsanlar elimden falan çekip almışlar. Bunların hepsini görüyorsunuz. Bambaşka bir deneyim oluyor sizin için. Böyle bir sürü şey yaptım. Çok da keyifle çalıştım. O mağaza ben ayrıldıktan sonra aslında kapanmış. Çünkü ben oradayken zaten 5. caddedeki mağazası yapılıyordu. O tarafa geçti zaten bütün ekip neredeyse. Sonrasında da o Herald Square'daki mağazasını kapattılar. Böyle Macy's'in karşısındaydı. Mağazada çalışmak bambaşka bir şey. Ama gelen müşterilerle konuşmak, onlara böyle satış yapmak, yani giderken teşekkür edip size sarılan insanlar oluyor. Yani bunlar böyle çok güzel, çok farklı bir duygu. O yüzden mutlaka Bu işin benimle ne ilgisi var? Ben moda tasarımda çalışmak istiyorum illa. O iş bulana kadar hiçbir yerde çalışmayacağım gibi şeyler düşünmeyin. Mutlaka öğrenciyken de buralarda gidin, 1-2 ay çalışın, staj yapın veya mağazada satış görevlisi olarak çalışın. Bunlar bile size inanılmaz katkı sağlayacak. Buna emin olabilirsiniz. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım keyifle izlemişsinizdir videoyu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer takip edilmesini istediğiniz başka kaynaklar vesaire varsa bildiğiniz, lütfen bu videonun altına da yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.